Selam herkes. Ben G N D Toprak arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İyi misiniz? Merhaba, ben iyiyim. Bugün Minecraft'ın e, kaçıncı bölümündeyiz lan? Beşinci bölümündeyiz herhalde. Sait'in havuzuna beleş girdim. E, bakın hiçbir şey koymadım. Böyle girdim çıktım. Yani istediğim gibi girerim, istediğim gibi çıkabiliyorum yani. E, sandıkta hiçbir şey yok bakın. Arkadaşlar bugün e, evime gideceğim. Evimden birkaç şey alacağım. Hadi şöyle bir eve gidelim. Nether'a gidince oyun donuyor biliyorsunuz. O yüzden ben de videoyu durduruyorum. Şimdi lan ne oluyor lan? E, evim ne? Lan evim? Evim evim güzel. Beyler. Heh şuradaydı. Lan oğlum. Çok donuyor ya. Burada mı? Aynen burada. Öf ya. Batuş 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 bu sen misin? Yok değilmiş. Ya, öf ya. Niye Batuş yok ya? Beyler bu arada intromuz nasıl? Videoya introyla girdim gördünüz. Ulan üç canım var yine. Ne zaman video çeksin canım üç falan oluyor. Ana lan yavru inek büyük olsa öldürecektim. Yavru inekten bir şey çıkmıyor. Aha bizim bayrağı gördüm ha şurada. Moruk bizim ev çok karanlıkta. Bakalım en son bizim eve ne olmuş. Meşale de almadım yanıma, evi süsleyeyim. Alim kılıcı eve zombi falan girmiştir kesin. Baş çıkacak. Moruk ben kapı koyup bırakmıştım evi. Onu. Lan. Oğlum. Oğlum evde hem meşale var. Bu ne? Azimi kaçırdım. Azimi kurtarmak istiyorsan on tane diamond ver. Ulan Sait. Ulan Sait. Puh Sait sana. Beyler. Almış elma, diamond falan vermeyeceğim. Hiçbir şey vermeyeceğim. Gidip kediyi kaçıracağım. Kediyi kaçıracağım. Diyeceğim ki kediyi istiyorsan bana ay kedi kediyi azimi vermezsen kedi ölür. Evet. Ki lavda yüzdüreceğim arkadaş. Böyle lavın üstünde duracak kedi böyle. Şaka yaptım, yapmayacağım. Direkt ölür çünkü. Ama e, kediyi kaçıracağım ve diyeceğim ki azimi vermezsen kedi ölür. Ama cidden ölür, öldürürüm kediyi. <laughs> Lavın üstünde sarkıtırım böyle iple. Sonra ip kopar, o da ölür gider orada. Hiç acımam vallahi. Kedi medi demem, öldürürüm. Hadi beyler, gidip kediyi alalım.
Kamışı tarlası yaptık. Oğlum burası niye bu kadar karanlık lan? Neyse lan. Moruk ya üf ya. Ya üf, oyundan oldu ya. Arkadaşlar. Ne bu ya? Kedi. Lan. Kedi götüreceğim seni şimdi. Yürü. Arkadaşlar gitmiyor. Ulan kedi ne biçim yere girmişsin ya. Üf ya. Dur ben seni neyle götüreceğim biliyorum. Bot yapacağım arkadaşlar. Bot yapacağım. Kediyi de öyle alacağım gideceğim. Bot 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 bot. İlk bir kürek yapalım. Kürek. Şimdi de bir tane bot. Tamam. Suyumuz yok ama olsun. Kedi bin şuna kedi. Ya kedi ya. Kedi bin. Lan bin artık. Ya senin ağzına tüküreyim ben ya. Gir şuraya gir. Kedi hadi vur, vurayım mı sana? Şükür çıkartabildim. Şimdi suyla götürmeye çalışıyorum kediyi. Kedi! Çık artık. Çıktı tamam. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Git kedi git. Moruk. Şöyle ben binim tekneye. Kediyi öyle götüreyim. Bindim. Moruk şuradan gideyim. Şöyle. Hop suya atladık. Çıkamıyoruz. Kedi. Nasıl çıkacağız buradan? Kedi bir şey şöyle. Şurayı mı kırayım? Kırıyorum. Her yere su akacak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Kediyi götürmem lazım. Azmi kaçırmak neymiş görecek Sait. Ulan Sait. Oraya da tabelayı koydum. Dedim ki kedi kaçırdım. Azmi vermezse kedi ölür. O kesinlikle verecektir. Moruk baltamız nerede bizim? Hı. Balta burada. Ben niye balta kullanmıyorum? Ulan dağıttık da ortalığı. İnşallah Sait kızmaz ya. Kedi babana şöyle bize kızmasın. Yapacak bir şey yok. Azimi kaçıranı kaçırırım. Ya üf. Üf gıcık oldum ya. Çık artık çık. Ya arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar kediyi ağaç eve çıkartmaya düşündüm. Ee, e, hadi. Hadi kedi. Hadi. Hadi. Hadi kedi. Başarabiliriz. Çıkabiliriz.
Kedi ağzına tüküreyim. Hadi kedi. Yef ya. Bir şey yapacağım. Ama tüm merdivenler kırılacak. Ama yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundayım. Kedi azimden önemli değil. Azim benim her şeyim arkadaşlar. Sıçtık. İn aşağı. Üf ya, nereden akıyor ya? Ya üf üf. Buraya akacaksın geri zekalı, buraya. Heh. Sıçtık. Kedi geliyorum kedi. Ben geldim de şu gelmedi. Arkadaşlar videoyu durdurdum. Arkadaşlar çıkart, çıkarttım kediyi arkadaşlar. Ee, ayağım çok acıyor ya. Kedi ne oldu lan he? Oğlum sahibin azimi vermezse ölürsün kedi. Ölürsün. Geç şuraya. Geç. Geç. Buradan dışarıyı izleyeceksin. Sana gıcıklık. Arkadaşlar Şahit de server'a girdi şu an. Bakın ismi gözüküyor. Şu an kediyi kaçırdım bilmiyor. Kedi çok bir, zor bir yerde durduğu için kediyi göremez zaten, orada sanar. Bakın orada ismi gözüküyor. Ee, şimdi ben videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Sait sesli sohbete girmeden kapatayım videoyu. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Acımı alacağız. Hadi bay bay kedi.